Allahümme ahsin akıbetena fil umuri külla. Ya Rabbi bütün işlerde sonumuzu hayır eyle. İmanımızda da sonumuzu hayır eyle. Ticaretimde, ibadetlerimde, insanlarla olan ilişkilerimde, adabımda, edebimde, ilimimde, irfanımda, her şeyimde sonumuzu hayır eyle. Böyle güzel dua ediyor Peygamber Efendimiz. Cenab-ı Allah dualarımızı kabul eylesin. Dualarımızın kabulü de hemen öyle pes etmemek lazım. Pes etmemek, ısrarcı olmak lazım. Cenab-ı Allah duada ısrar istiyor, ısrar. Ne istiyor? Israrcı olmayı istiyor. Hemen vermez Allah-u Teala. Kulunu dener. Bakalım bu kulum gerçekten istiyor mu, istemiyor mu? Samimi mi, değil mi? Samimiysen bırakmazsın. Ölünceye kadar ben bu kapıdan ayrılmayacağım. Hadi ver bakalım, verme bakalım sıkıysa. <coughs> Yani tabiri caizse, hani birinden bir şey istiyorsun ya, illa alacaksın ya onu, zorla koparacaksın ya adamın kapısı. Vallahi ben bu kapıdan ayrılmam. Ölünceye kadar bu kapıdayım demiyor musun adama? Allah'tan da böyle isteyeceksin. Ya Rabbi ben bu kapıdan ayrılmam. Versen de bu kapıdayım, vermesen de bu kapıdayım. Aç kalsam, susuz kalsam yine de senden istiyorum ya Rabbi diyerek duada ısrarcı olmak lazım. Ağlayacaksın, yalvaracaksın, paralayacaksın kendini. Paralayacaksın. Cenab-ı Allah bir samimiyet, bir arzu, bir istek görecek sende. Bir gözyaşı dök bakalım. Bir de iki gözyaşı dök bakalım. Bir ciğerlerini parçala, bir için yansın bakalım. Cenab-ı Allah vermiyor mu? Vermiyor mu? Ağlayıp da, gerçekten ağlayıp da şöyle gözyaşı dökerek şöyle bir yarım saat bir dua et bakalım. Cenab-ı Allah istediğini vermiyor mu? Herkes test ediliyor yani. Kimisi sahtekar, yalandan yere istiyor. Kimisi de alışkanlık yapmış. Bak bu çok kötü bir şey ha. Alışkanlık yaparak dua etmek. Alışmış yani adam alışkanlık olsun diye kaldırıyor ellerini. Bir şeyler okuyor, tamam. Dedim yani ilk başta ağız konuşuyor ama kafa başka yerde. Sadece ezberlediği biraz dualar var. Spontane gelişen dualar yapmak lazım. Ezbere dualar değil. Ezberlediğimiz duaları atın bir kenara. O anda haleti ruhiyeniz nasılsa, gönlünüzden ne geçiyorsa ısrarcı bir şekilde konsantrasyonu tam sağlayarak Ya Rabbi diyerek, o Ya Rabbi diyişinde de bir, bir acı, bir ızdırap olsun. Ya Rabbi sana muhtacım der gibi ellerini aç, gönlünden ne geçiyor? Spontane gelişen kelimelerle dua et. Ezbere kelimelerle yapılan dua makbul değildir. Ezber. Kalpten gelmiyor bu. Sadece dudak ezberlemiş. Onun için bizim hocalar böyle süslü kelimeler dizerek dua yaparlar. Patlatır duayı beş dakika on dakika. Hiçbir karşılığı yoktur. Çünkü ezberlediği dualar. Her zaman her yerde aynı duayı yapıyor adam.
Tamam kardeşim. Samimi dua yapacaksın. O anda içinden ne geliyorsa, spontane gelişen dualar. Yok işte ezberlenmiş Peygamber Efendimizin yaptığı dua, en, en uzun dua yedi kelimeyi geçmezmiş. İnsan aklına ne gelecek ki o anda yani? En fazla yedi kelime, on kelime gelir yani. Spontane gelişen dua bu. Ezbere dua yapmazdı Peygamber Efendimiz. Kısa dualar ama öz dualar. Manaları çok geri, geri, derin. Bak baştan beri sohbette ne manalar akıyor dualarda. Çok derin manalar ifade eden kısa sözcüklerle Resulullah duayı bitirirdi. Çünkü duayı süslü kelimelerle süsleyerek dua yapmak işin içerisine riya karıştırıyor, gösteriş karıştırıyor. Duanın bütün huşusu, bereketi uçtu gitti. Bize bir şey kalmadı yani. Cenab-ı Allah içten, canı gönülden dua yapabilmeyi nasip eylesin. Allah duayı üç şekilde kabul eder. Ya hemen verir, ya dünyada vermediğini ahirette verir. Pes etmedin, sonuna kadar yaptın. Kulum ben sana dünyada vermedim çünkü sana faydalı değildi o dua. Sen zararına dua yapıyordun. Ben biliyordum onu. İstediğin şey senin için hayırlı değildi. Hayırlı olmadığı için vermedim. Ama ahirette sana cennet vereceğim o dua sayesinde. Tamam. Allah böyle adil yani. Yaptığın hiçbir dua boşa gitmeyecek. Dünyada vermediğime ahirette cennet vereceğim diyor Allahu Teala. Bitti. Lillahi Teala'l-Fatiha.